Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda, evet, başlıktan görmüşsünüzdür zaten, bir yeni kod daha sizlerle paylaşacağım. Bu sabah uyandım, yeni bir tane kodun daha olduğunu gördüm ve o yüzden videoda o kodu sizlerle paylaşmak istiyorum. Kodu paylaşmadan önce yeni oyunumuza gelecek ana etkinlikle ilgili bilgiler var. O bilgilere bakacağız. Kart tasarımı, evet, kart tasarımı daha Twitter hesabında falan bir yerde paylaşılmadı ama ben sizlere kart tasarımını ve iki tane gizemli oyuncuyu göstereceğim. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Dilerseniz ilk olarak Kış Harikaları etkinliğinden videomuza başlayalım. Ardından kodu sizlere gösterebilirim. EA Sports FC Mobile resmi Twitter hesabına baktığımız zaman, evet, artık bu Kış Harikaları etkinliğiyle ilgili bir paylaşım yapılmış. Heyecan, yetenek ve buz gibi ürperti. Kış Harikaları yakında FC Mobile'e geliyor. Ne zaman geleceğini zaten biliyorsunuz. Bu hafta Perşembe günü artık Kış Harikaları etkinliğimiz oyunumuzda olacak. Evet. Bu etkinlikle ilgili şimdi ben sizlere kartları göstermek istiyorum. Kart tasarımı, ikon kart tasarımına baktığımızda bizler burada 105 gen stoper etkinlik ikonu company kartını görüyoruz. Ardından etkinlik oyuncusu 105 gen Merkez Orta saha Cole Palmer bu etkinlikte olacak. Yani iki tane kart belli oldu. Kart tasarımı nasıl buldunuz? Güzel bir kart tasarımı olmuş. Bakalım etkinlik nasıl olacak? Yani yavaştan artık bizler Ballon d'Or etkinliğine veda ediyoruz. Yeni Kış Harikaları etkinliğini hep birlikte bekliyoruz. Gelelim şimdi bir diğer konuya. İlk bilgi bu şekilde. İkinci konu yeni bir kod. Evet, o kodu ben dün videoda kodu nerede kullanmanız gerektiğini gösterdim aslında. Bir kez daha bu videoda görebilirsiniz. Ne yapıyoruz şimdi? Aşağıda açıklama kısmı veya yorumlar kısmında bir tane link bulacaksınız. Sabitlediğim yorumda link olabilir veya olmadığı takdirde açıklama kısmında olacak. O linke tıkladıktan sonra direkt bir siteye geçiyoruz. Siteyi göstereceğim şimdi sizlere ve EA hesabına giriş yapmanız gerekiyor. EA hesabınız olmadığı takdirde oyunda şu an burada gösteriyorum. Ayarlar bölümüne giriyoruz. Hesapları bağlı diyelim ve EA hesabını buradan bağlamanız gerekiyor. EA hesabı olmadığı takdirde buradan kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olmak gerçekten çok kolay. Ben Gmail hesabı kullandım ve hesaba gelen kod sayesinde kayıtı tamamladım. EA hesabını işte bu sayede oyuna bağlamayı başardım. Ne yapıyoruz şimdi? Siteye geçelim ve kodu sizlere göstermek istiyorum. Linke tıkladıktan sonra direkt bu siteye giriyoruz ve EA hesabına giriş yapmamız gerekiyor. Ben direkt EA hesabına giriş yaptığım için burada dokunduğum anda hesabıma anında giriş yaptım. Ne yapıyoruz şimdi? Kodu hemen şuraya girmem gerekiyor. Yorumlar kısmında kodu görmüşsünüzdür zaten ama bir kez daha ben sizlere burada göstermek istiyorum. Kodu arıyorum şu an. Tamamdır. Kodu ben buldum. Hemen bakalım, ödülü merak ediyorum. Ben ödülü bilmiyorum bu arada. Gerçekten sizlerle birlikte göreceğim. Ben hemen şu kodu burada kullanıyorum. Ekranınızda görmüş olduğunuz gibi kod işte bu. Ben robot değilim kutucuğuna tıkladım. Ödülümüzü hemen al diyelim. Tamamdır. Ödül şu an bizi gelen kutusunda bekliyor. Oyunumuza geri döndüm ve gelen kutusu bölümünü kontrol ettiğim zaman bakalım gerçekten burada mı? Evet. Başarıyla verildi diyor. Ballon d'Or günlük deste Paketi almışız buradan. O zaman 99 artı oyuncu paketi. Lütfen Götze kartını istemiyorum. Adam akıllı güzel bir kart hesabı istiyorum. Bu kodu ben genelde kod paylaştığım zaman yani dilerseniz alabilirsiniz veya almak istemiyorsanız almayın diyordum. Ama bu kodu ya almanızı tavsiye ediyorum. 3000'lik paket ve kim geliyor? Arjantin bayrağı, Isco mu? Santrafor geliyor. 101 gen Alvarez çıkardım. Bedava kod sayesinde Alvarez çıkardım. Hayırlı uğurlu olsun. Mükemmel ötesi. Çok çok güzel oldu. Bayağı iyi. Kod gerçekten çok güzel olduğu için ben tüm hesaplarda kodu az önce kullandım ve şimdi ben o hesaplarda işte bu ödülü almak istiyorum. İkinci hesaba acaba hangi kart geliyor? Yani Götze kartını, Lloris kartını, Azpilicueta kartını istemiyorum. Onun dışında tüm iyi kartlar gelebilir ve Azpilicueta kartı geliyor, stoper geliyor buradan. Evet, gerçekten 99 artı paketten Azpilicueta. Bugün günlük giriş ödülünde bulunan geri sayım etkinlik paketi 1,5 milyon coins almayı lütfen unutmayalım. Geçen mesela dün videoda burada 2500 cevher aldık sanırsam, yanlışım olabilir, kusura bakmayın ama cevher ödülü aldığımı hatırlıyorum. Ballon d'Or paketi 3. hesaba gelen oyuncu umarım 99 gen olmaz diyorum ve hangi Uruguay bayrağını görüyorum. Ardından bir santrafor geliyor buradan. Suarez çıkardım 99 gen. Baya kötü. Suarez'i unuttuk biz. Evet, Suarez kartını unuttum ben. İlk hesaba sadece güzel bir oyuncu çıkardım paketten. Onun dışında diğer hesaplara henüz bir kart çıkmadı. Ve şu an dördüncü hesap olması gerekiyor. Frans Lloris mi geliyor? Abi bu paket güzel. İşte kod sayesinde 99 artı paket veriyorsun bizlere ama bu paketten de 99 gen Lloris çıkıyor. Ben bu kartı zaten 3000'lik paketi açtığım zaman çıkarıyorum. Neden bir kez daha veriyorsun ki? Bu paket 99 artı iyi, keşke 100 artı olsa daha iyi olurdu. Şu an benim en şanslı hesabıma gelmiş bulunmaktayız. Ve burada çok fazla ödülüm var. Gerçekten ben bu ödülleri neden almıyorum bilmiyorum ya. Neyse, Ballon d'Or ödülünü aldıktan sonra bu tüm ödülleri alabilirim aslında. Günlük deste paketinden ne geliyor? İyi bir kart var mı bakalım hemen. İngiltere bayrağı güzel, farklı bir bayrak gördüm şu an. Sağ bek geliyor buradan. Liverpool, Alexander Arnold çıkardım 102 gen. Güzel. Bayağı güzel. 102 gen. Bu karta ihtiyacım vardı aslında. Mükemmel, hayırlı uğurlu olsun. İşte bu yüzden bu kodu kullanmanız gerekiyor. Belki yani şanssız olabilir, 99 gen kart çıkabilir ama şanslı olduğunuz takdirde iyi kartlar bile çıkabilir. Benim ilk hesabıma kötü kartlar çıktı ama şanslı hesabıma 102 gen oyuncu çıktı. Şimdi ödül çok fazla olduğu için şu an burada bayağı bir beklemem gerekiyor sanırsam. Öyle paketim geldi ve baktığım zaman hangi ödül alıyorum yüksek gen? Yıl dönümü etkinliği, Almanya bayrağı, Santrafor geliyor buradan. Hero, Völler. Öyle mi? Evet, güzel. 244 tane bronz kart, Walker kartı burada. Bu kartlar satılabilir kart mı? Oha, Walker satılabilir kart varmış. 390 milyon. Doku kartı satılabilir. Kaç tane satılabilir kart varmış hesapta? Az önce 102 gen Alexander Arnold aldım ve şimdi acaba Yani söylemek istemiyorum ama bu kim? Stoper geliyor. Kim Min-jae'yi çıkardım o zaman. Bayern Münih takımından, evet. 100 gen. Yani fena değil. 99 gen kart çıkmadı en azından, öyle düşünelim. Çok güzel değil mi? Videoda tam 10 tane, 11 tane bedava 3000'lik paket açıyorum şu an. Ve standart paketten gelen ödül İspanya bayrağı stoper gelirse geçiyorum. Stoper geliyor, o zaman Azpilicueta geliyor tabii ki de, geçmiş olsun. Son 4 hesabımız kaldı geriye ve bakalım son 4 hesaba acaba belki de şu ana kadar diğer 3000 puan harcadığım falan paketten çıkaramadığım iyi bir kartı 104 gen 105 gen karttan bahsediyorum. Bu paketlerden çıkarabilirim diyorum ama yine Azpilicueta kartını bizler görüyoruz. Yeter artık. Bu hesapta da şanslı hesabımda olduğu gibi çok fazla ödül var. İlk olarak Ballon d'Or paketini alalım. Ardından bu tüm ödülü almak istiyorum çünkü merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Hırvatistan bayrağını görüyorum. İlk defa farklı bir bayrak. Sobek, Manchester City, Guardiola çıkardım ama kaçgen? 100 gen. Abi bu kartı görmedim çünkü bilmiyordum. Guardiola kartı 100 genmiş bu arada. Tümünü topla diyelim. Peki satılabilir veya satılamaz hangi kart alacağız? Ona bir bakalım. Bekliyorum. Çok fazla ödül olduğu için böyle oluyor genelde. 3, 2, 1 diyelim, buradan Ö paketimiz geldi ve Retro Yıldızlar etkinliğinden iyi bir kart geliyor. Fransa bayrağını görüyorum. Ardından bir Meo Zidane kartı geliyor o zaman. Geçiyorum. Evet, Zidane kartını aldık. Ferdinand kartı burada satılamaz. Dinatelli kartı 21 milyon satılabilir. Satılabilir. Çok fazla kart var. Messi kartı mesela 137 milyon satılabilir. Benim hesapta böyle kart falan mı vardı ya, ben bilmiyordum. Son iki Ballon d'Or paketinden az önce Guardiola çıktığı zaman gerçekten ben o kartın atıyorum 102 gen 103 gen falan olduğunu sandım. Oblak geliyor. Oblak kaç gen? 102 gen Oblak. Güzel, hayırlı, uğurlu olsun. Bu hesaba Oblak kartı geliyor. Mükemmel değil mi? Bence güzel. Son hesapta hemen iyi bir kart daha alalım ve videomuzu öyle bitirelim. Oblak kartı gerçekten güzel. Alexander Arnold kartı gerçekten çok güzel. Ve son hesapta Azpilicueta kartını alıyorum. Videomuzu burada bitiriyoruz. Devam et diyelim. Kodu kullanmayı lütfen unutmayalım bu arada. Görmüş olduğunuz gibi evet, yani kullandığınız anda kod sayesinde garanti iyi bir kart alacaksınız diye bir şey yok. Ben mesela bazı hesaplarıma, yani çok fazla hesaba 99 gen kart çıktı. Bazı birkaç tane hesabı 102 gen oyuncu çıkarmayı başardım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve yeni gelecek kış harikaları etkinliğinde kart tasarımları nasıl buldunuz? 105 gen stoper Kompany kartı orada. Marcus Fansif orta saha 105 gen Palmer kartını gördük. Yani güzel kartlar bizleri o etkinlikte beklediğini ben düşünüyorum. Ballon d'Or etkinliğimiz bu perşembe bitiyor. Yeni ana etkinliğimiz kış harikaları etkinliği olacak. Kodu kullanmayı unutmayalım. Videomuz bu kadardı ve videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.